Arkadaşlar merhaba. Tarım Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle maydanoz ve semizotu ekeceğiz. Bizim bu bölgede maçlamaya dikiyoruz bunları. Ben başladım. Yanmış hayvan kemresini üzerine sepiyoruz. Toprak gübresini altına sepiyoruz. Üzerine de hayvan gübresi. Bu şekilde seriyoruz. Sonrasında tohum ekimi yapacağız. Ben sizlerle paylaşacağım. Hadi hepimize kolay gelsin. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Toprak gübresi olarak 3-15 çinkolu gübre attım. Artı bir de üre gübresi kullandım. Üzerine de hayvansal gübre sepeceğiz. Dediğim gibi umarım bereketli bir yıl olur hepimize. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Arkadaşlar <clears throat> şimdi tohum ekimi için karışım hazırlayacağız. Bu sene Biotex'in sedef cinsi semizotunu dikeceğim. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi biz tohumu yanmış odun külü ile karıştırıp dikiyoruz. Odun külü olmasına dikkat etmek gerek. Çünkü kömür külünde maalesef bitmiyor. O yüzden odun kömürü olmasına dikkat edeceğiz. Hafif nemli olması lazım. Elekten geçirebilirsek daha güzel olur ama bizimkini geçiremedim ben. Biraz fazla nemlenmiş. O yüzden şimdi bununla karıştıracağım. Her maçlama için 2,5 paket yaklaşık. Bunlar 25 gramlık paketler. 50-60 gram her maçlama için. Maçlamalarımızın eni 1 metre, boyu 18 metre. 18 metrekare. Ona göre dikeceğim. Şimdi karışımı hazırlayacağız.
Arkadaşlar şöyle şimdi karışımımızı hazırladık. 18 metrekarelik bir maşlama hazırladık. İkisi semizotu olacak. Diğer ikisi ise maydanoz olacak. Şimdi şöyle göz kararı serpeceğiz. Bu semizotların tohumları çok ince olduğu için arkadaşlar, yani çok fazla sık da düşebiliyor. O yüzden böyle dağıta dağıta Her bir alana eşit bir şekilde gelecek. Göz kararı bu şekilde dağıtıyoruz. Dediğim gibi semizotunun tohumları çok ince olduğu için sık da düşebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Küle karıştırmamızın sebebi de arkadaşlar hem tohumu çoğaltmak hem de bakın bu şekilde serpiştirdiğimizde nereye ne attığımızı görebiliyoruz. O yüzden hani farklı bir renk olarak da düşünülebilir yani. Kimisi bunu talaşa karıştırıyor. Kimisi orgamineral gübreye karıştırıyor. Ben her sene öyle külle ekiyorum. Gayet de memnunum. Geçen sene biraz daha erken dikmiştik. Bu sene malum hava şartları izin vermedi. Güzel paralar biraz sattık. Bu sene biraz geç kaldık ama olsun. Sonradan da para ediyor. Yani geç kaldığımız da şurada aslında 15 gün. Hiç 15 gün çok şey fark ediyor. Sebzenin yetişmesinde. Şimdi bunun ekimini yaptıktan sonra gerçi göreceksiniz. Pat pat diyoruz. Bunu şeyle sıkıştıracağız. Sonra sulayıp üzerine örteceğim. Kül biraz fazla nemli kalmış. O yüzden çok fazla rahat dağıtılamıyor. Aslında bu kuru olsa daha kolay olacak ama ben külü dışarıda bırakmışım arkadaşlar. Yani kendiniz nemlendirirseniz daha kararında kalır.
Karıştırdıkça daha da ıslanıyor. Umarım tohum düzgün karışmıştır. Çok hoşuma gitmedi ama bugün ekeceğiz bunu arkadaşlar mecburen. Evet arkadaşlar, semizotu ve maydanoz ekimini yaptık. Yaptıktan sonra üzerlerine çimlendirmeyi hızlandırması için örtülerini de serdik. Sonrasında suladık. Artık çimlenmeyi bekleyeceğiz. Bunlar yaklaşık bir 10-12 günde çimleniyorlar. Çimlenip daha doğrusu yüzüne vuruyor. Yüzüne vurduktan sonra havaların durumuna göre işte ortalama sıcaklığın 15 derecenin üzerinde olması lazım. 15 derecenin üzerine çıktığında ise üzerindeki örtüyü alıyoruz. <clears throat> Maşlama dediğimiz bu kaşları üzerine işte ben kenarlarına sarımsak diktim. Maşlamaların ortalarına ise sütleklik mısır diktim. Tam böyle mevsiminde çıkıyorlar. Çok lezzetli oluyor, erken çıkıyorlar. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Ekimlerimizi yaptık. Arkadaşlar bu semizotları sezonda çok güzel para ediyor. Maydanoz da keza öyle. Şu andaki fiyatları 5 liranın üzerinde olsa da tabi sezonda fiyatlar düşecek. 2 lira demeti satılıyor. 2 lira, 2,5 lira gibi. Ama işçiliği az olduğu için bir de çok <clears throat> Çok verimli bir bitki. Kestikçe geliyor. Kestikçe geldiği için kar oranı biraz yüksek. Maydanoz azotu çok seviyor arkadaşlar. Özellikle üre azotunu. Bunu her 15 günde bir üre sepip üzerine yaklaşık 10 kilo her başlamaya 10 kilo üre atıyoruz. Sonrasında da bol suluyoruz. Arkadaşlar çok çabuk gelişiyor. Sonrasında da hemen kesime geçiyoruz. Semiz otları ise aynen öyle. O da çok seviyor üre azotunu. Onları da yaklaşık 10 kilo atıp 10 kilo civarında, yani 5 kilo ile 10 kilo arasında, 8 kilo 10 kilo civarında her karığa sepip suladığımızda çok çabuk gelişiyorlar. Bunun da kilosunu geçen sene sezonda 8 liraya sattık. Bu sene herhalde daha fazla olur. Bunu da yaklaşık 4-5 kez alıyoruz. Ürünü kestikten sonra. Bakalım, hayırlı bir sezon geçiririz inşallah. Bol bereketli olur. Hava şartları güzel. Çimlenmeye de müsait. Hatta arkadaşlar bazı tohumlar çimlenmiş bile. Ben videoyu biraz geç tamamladım. Biz ekimini yaptık. Yaklaşık 6 gün oldu. Çok yoğun bir hafta geçirdim ben. 10 gün boyunca. Bakın arkadaşlar, örtüyü biraz açtığımda semizotların çimlendiğini göreceksiniz. Bakın hatta çok güzel çimlenmiş. Bakın. Çok güzel çıkmış. Gayet de iyi düşmüşler. Bakın sarımsaklar da uç vermiş. Bakalım. İnşallah. Ben böyle dediğim gibi bahçede yaptığım bütün ürünleri sizlerle paylaşacağım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu sene <clears throat> çok fazla bilgi vererek paylaşımlarda bulunamıyorum. Malum yağışlı bir ayın sonundan bütün işler sıkıştı. Hububatlara ot ilacı atmak, gübre atmak, buraların hazırlığı, seranın yapımı bayağı zaman aldı. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere.